Sitozinin deaminasyonu farklı sonuçlara neden olabilir. Baz değişimi ve delesyon gibi. Nasıl? Şimdi sitozinde özel bir durum var. Sitozin C deaminasyon olursa, yani bir amino grubu çıkartılırsa o zaman urasile dönüşüyor. Urasile dönüştüğü zaman da artık baz pairing'i değiştirecek bir soruna sebep olabiliyor. Nasıl? Şöyle bir dizi demişiz. Karşısında da A, olmadı tabi. Böyle bir dizi olsun. Double strand. Buradaki sitozin deaminasyona uğradığı zaman U'ya dönüşecek. Eğer fark edilmezse bu iki zincire ayrılacak replikasyon sırasında. Ve bunun karşısına bu sefer onun karşısına ne gelir? T gelir. Pardon, A gelir. Yani bu urasil normalde olmamasına rağmen bunun karşısına adenin getirecek. Bunun karşısına timin, bunun karşısına da adenin gelecek. Dolayısıyla buradaki diziyi değiştirmiş olacak. Şu replike olduğunda ise yine aynısı. Yani ilk döngüde bir iplik doğru sentezlenirken diğer iplik yanlış sentezlenecek. İkinci döngüde bu sefer bu yine ne olacak? T, U, A, T varmış. Yine karşısına A, A, T, A gelecek. Diğerinin karşısına ise şu A'ydı. Bunun karşısına ise T, T, A, T gelecek. Burası A, A, T, A. Yani oluşacak olan zincirler iki tanesi şundan tamamen farklı. Dolayısıyla böyle bir baz değişimine sebep olmuş olacak. Eğer ki en başta, şimdi bu birinci senaryoydu. İkinci senaryoda eğer ki en başta burada bir urasil olmasını yanlış olduğunu düşünürse, yani şuna dönüşmüştü. Burada urasil olmasını yanlış olduğunu düşünürse bunu çıkartır hücre. Bu sefer de dizi sadece böyle kalır. Bu da replike olduğunda böyle devam eder. Yani şu diziye benziyor sonuç ama bir nükleotit eksik. Dolayısıyla delesyona da bu şekilde sebep oluyor. O yüzden herhangi bir nükleotitte deaminasyondansa sitozindeki deaminasyonun büyük etkileri var bu yüzden.
Base Excision Repair ve Nucleotide Excision Repair birbirine çok benziyor. Aradaki basit fark nedir? Az öncekine benzer bir sorunla başlayalım. Bunlar iplikler. Şunlar da nükleotitler olsun. G, C, T, U, A, T, C gibi. Karşısında da C, G, A, G, T, A, G, G gibi. Eğer bu base excision repair ise o zaman sadece şurada urasil niye var? Çünkü deaminated sitozin aslında bu. Az önceki bir önceki sorudan farkı şu. Bir önceki soruda tamir edilmediğini bu aşamada varsayıp replikasyona girdiğini düşünüyorduk. Şimdi ise tamir edileceğini düşünüyoruz. Base Excision Repair'de ise şu. O zaman urasil DNA glycosylase diye bir enzim var. Ve bu sadece urasil çıkarıyor. Ama sugar phosphate backbone yerinde duruyor. Bu duruyor. Daha sonra üzerine endonükleaz geliyor. Bu sugar phosphate backbone'u kırıyor. Daha sonra buraya DNA polimeraz geliyor. Ligaz geliyor. Ve buradaki sentezi yapıyorlar. Yani buraya urasili çıkartıp sonra backbone'u kesip daha sonra polimerazla buradaki tek nükleotidi yerleştirip sentezlerini yapıp ligase ile de birleştiriyorlar. Ancak eğer ki bu nucleotide excision repair olsaydı o zaman şöyle biraz daha genişten alıyor. Biraz daha genişten alıyor. Ve buna bu sefer excision nuclease geliyor. Bu sugar phosphate backbone'la birlikte oradaki nükleotitlerin hepsini alıyor. Yani bu arayı komple kesiyor ve burası boşluk oluyor. Daha sonra yine bunda da DNA polimeraz ve ligaz var. Yani şu kısım aynı. Ancak burada bir de helicase gerekiyor. Çünkü büyük bir parçayı çıkardığı için büyük bir parça derken yaklaşık 12 nükleotitlik bir parçaya çıkardığı için burada DNA replikasyona benzer bir mekanizma çalışıyor daha fazlasıyla.
Mayozda homolog rekombinasyonda öncelikle fark şu ki şimdi sister kromatitler arasında normalde gerçekleşiyor parça değişimi. Bu anne ve babadan gelen iki ayrı kromozom ve eşleşmiş halde. Ancak yani şu ikisi arasında oluyor. Ancak mayozda bunların hepsi bir araya geldiği için böyle bir tetrat halinde homolog pair'ler arasında da parça değişimi oluyor ve buna bir isim var bunun. Crossover deniyor parça değişiminin. Aslında bu parça değişimi değil, bir homolog rekombinasyon. Şöyle burada farklı olarak double holiday junction oluşabiliyor. Bunu videolarla göstermiştik. Biraz kağıt üzerinde görmesi zor. Ve burada farklı şekillerde kesilerek crossover olmuş bir product veya crossover olmamış bir şey elde edebiliyor hücre. Bunu buradan ayırması için birbirinden, yani ayrılmadıysa eğer, buraya kadar geldiyse ya branch migration yapan proteinlerinde sorun vardır ya bunu kesmesi için endonükleazlar çalışacak burada. Bu endonükleazların da ismi farklı her organizmaya göre. Yani bu endonükleazların birinde sorun vardır. Ya da açıkçası burada kestikten sonra burada bir tamir gerekiyor tekrar. Ve bunu da double strand break repair'la yapıyor hücre. Double strand break repair'da görev alan şeylerinden birisi olabilir. Şimdi bakteride de Holiday Junction oluşuyor. Mayoz olmuyor ama Holiday Junction oluyor. Orada bunu ayıran resolvase diye enzimler var. Çözümleyici gibi. Onlar da onun ökaryot homologlarında olabilir mesela. Böyle ihtimaller var. Sitozin önce metillenir, sonra deamine olursa DNA tamir mekanizmasına yakalanmaz. Niye? Son iki soruda aslında deamine olmuş, amin grubu çıkmış sitozine baktık. Urasile dönüşüyordu. Ve daha sonra tamir ediliyordu. Tamir edilmezse de delesyon veya baz değişimine sebep olabiliyordu. Şimdi sitozini kabaca çizersek şu Ve buradaki amino grup gittiği zaman bu bir urasile benziyor. Burada soruda sorduğu olay ise şu. Bu önce metillenirse. Metillenirse aslında bir varsayım değil. Sitozinler çok sıklıkla metilasyona uğruyor hücrede. Bu epigenetik mekanizmanın bir parçası. Ve bu da çok sıklıkla olan bir olay. Sonuçları da biraz kritik. Çünkü bunun amino grubu çıktığı zaman şöyle olacak. Ve bu bir timine benziyor. Eğer bir yerde timin varsa az önceki senaryo gibi düşünelim. Burada bu mesela sitozinden timine dönüşmüş olsun. Ve o zaman bunun karşısında sitozinken guanin vardı. Şöyle şöyle bir dizi. DNA tamir mekanizması geldiğinde hangisinin doğru olduğunu bilmiyor. Yani bu mu doğru, bu mu doğru? %50 şansla bunu çıkartır. Ama geri kalan da bunu çıkartırsa yine DNA dizisi bozulmuş olur. DNA tamir mekanizmasından kaçarsa da bir kere replikasyona girdiğinde artık bu zincirin oluşturacağı kopyalar hep yanlış olacak. O yüzden bu biraz daha kritik bir süreç. Loss of heterozygosity LOH olarak da geçer. Şimdi yine anneden ve babadan gelen kromozomları düşünelim. Bunların ikisinde de aslında birbirinin aynısı, birinci kromozom olsun. Yani bu bölgeyi düşündüğünde aynı gen var. Ama arada minik minik ufak ufak değişiklikler olabiliyor. Bunda A iken bunda T olabiliyor. Diyelim ki bu A olduğu zaman buradaki genin çalışmasını bloke eden bir mutasyon. Yani loss of function mutasyonu. Bu çalışması gereken bir gen ürünü ve bu ürün bu mutasyonla üretildiği zaman çalışmıyor. Ancak buradaki diğer kopyadan bu protein üretilmeye devam ettiği için kompanse ediyor. Özellikle de çok yüksek konsantrasyonlar gerektirmeyen bir gense, gen ürünü ise. Ancak bir mutasyon sonucunda bu kopya kaybolursa, yani bu da zarar görürse, o zaman ilk baştaki durum heterozygot olma durumuydu ve heterozygot olmak bu birey için yararlı, avantajlı bir durumdu. Bu durumda heterozigotluğun yok olması dezavantajlı bir duruma dönüşüyor ve hiç protein üretememeye başladığı için de bu hücrede fonksiyon kaybına, komple bir fonksiyon kaybına yol açıyor. Bunu en çok kanser hücresine dönüşmede görüyoruz. Yani tek bir tane tümör engelleyici kopyanın yok olması Daha az etkili olması gerekir. Çünkü kompanse edeceği için. Ancak zaten doğuştan gelen bir mutasyonla bir tane kopya zaten hasarlıysa diğer kopya da yok olduğunda bu hücrede tümörgenez başlangıcı olabiliyor bu şekilde. Non-homologous end joining aslında doğru bir tamir şekli değil. Ama hücrede yine de kullanılıyor. Neden? Non-homologous end joining'i hatırlarsak bir yerde herhangi bir sorundan dolayı DNA'da kırık meydana geliyordu. Kendisi de yapabiliyordu bazen bunu ve bunu homologous repair ile tamir edemiyorsa eğer, ideal olan yöntem bu, homologous repair ile tamir edemiyorsa ki homolog kopyasını bulması ancak bölünmekte olan hücrede olur. Eğer hücre bölünmüyorsa homolog kopyasını bulamayacaktır. O zaman da bu iki ucu birbirine birleştiriyordu. Arayı hiç doldurmadan ve küçültülmüş eksik bir kromozoma dönüşüyordu. Bu şimdi belli ki hatalı bir süreç. Ama yine de kullanıyor çünkü kırık kromozomlar çok daha büyük bir sorundur hücre için. Şöyle giderken kromozomlarınız, işte kromozom 1, kromozom 1 ortadan bölündüyse kırık kromozom genellikle hücre için çok daha katastrofik sonuçlar doğurur. Yani burada kaybolan çok büyük ihtimalle bir gen bölgesine denk gelmeyecek. Gen bölgesine denk gelse bile bir genin bir kopyasını kaybetmiş olacak. Ama bu şekilde olduğunda hücre çok büyük ihtimalle ya apoptoza gider ya da kanser hücresine dönüşebilir. Buna kromozom instability deniyor. Ve özellikle de şu uçlarda aslında telomer olmadığı için bu uçlar daha da yıpranıp buradan daha fazla gen veya dizi eksilmesine sebep olur. Fotolyase bakteride bulunan bir protein. DNA hasarı konusunda neden peki böyle bir şey geçiyor? Böyle bir enzim. Şimdi fotolyase enzimi Aziz Hoca'nın doktora hocası bulmuş aslında bu enzimi. Ancak bu enzimin DNA hasarı ile olan ilişkisini Aziz Hoca buldu. Şöyle fotolyase UV'den enerji alan bir makina diyelim kendisine. Nano makina kendisi. Mavi ışık geldiği zaman fotonlardan aldığı enerjiyle çalışıyor. Peki ne alakası var? Şimdi UV bakterinin en büyük baş belalarından bir tanesi. Çünkü UV timin dimer yapıyor.
Ve timin dimer olursa da replikasyon orada duruyor. Şimdi bakteri DNA dizisinde hasarlara, yanlış nükleotit olmasına falan müsamaha gösterebilen bir canlı. Ama timin dimer olduğu zaman replikasyon tamamen durduğu için bu biraz yaşamsal öneme sebep oluyor bakteri için. Şimdi UV ile aynı zamanda fotoliyaz aktive olduğu için bu fotoliyaz aslında bunu tamir eden enzim. Ve UV ile aynı zamanda aktive oluyor. Çünkü UV varsa DNA hasarı da var demektir. O zaman da fotoliyaz çalışıyor. Ve bunu tamir ediyor. Yani bakteriyle şeyi bu. Bağlantı, DNA tamiriyle bağlantısı bu. Bizde fotoliyaz yok. E. coli'de var. Yani ökaryotlarda yok ama buna çok benzeyen başka enzimlerimiz var. Loss of heterozygosity'ye açıklamasına ek olarak dışarıdan gelen bir mutasyondan ziyade bir önceki sorumuzda yani bu 68'de 69. sorudaki, bundan bir sonra gelmiş olan sorudaki şu mayozdaki homolog rekombinasyona bakarsanız şimdi bunların şu birbirinin aynısı çünkü kendisinden kopyaladı. Bu da aynı kromozomun homoloğu. Bu da kendisini kopyaladı. Bu mavi ile yeşiller arasında çok ufak farklar olabiliyor. Yani şurada açıkladığımız gibi. Şimdi bununla bu birbirinin aynısı. Bununla bu da birbirinin aynısı. Ancak biz parça değişimini bununla şunun arasında yaparsak o zaman da loss of heterozygosity olabilir açıkçası. Bu da olası. Çünkü o zaman hücre içindeki çeşitliliği kaldırmış oluyorsun. Çünkü bunda işte A varsa, adenin, bunda timin varsa sen bunların arasında parça değişimi yaparak yer değiştiriyorsun. Ve dolayısıyla bu farklılığı ortadan kaldırmış olabilirsin yine. Eksonükleaz, endonükleaz farkı nedir? Exo dış demek, endo iç demek. Şimdi bir kromozom düşünelim ki veya bir DNA parçası düşünelim. Bunu şuradan kesenin adı endo, bu uçlardan kesenin adı exo. Ama DNA'da kırık var.
Bu uçlardan parçalayacak olan yine eksonükleaz oluyor. Eğer template'iniz var, burada DNA replikasyonu devam ediyor. Şimdi buna daha devam ederken son eklediği nükleotidi değiştirmek istiyorsa şunu, o zaman eksonükleaz bunu keser. Ama daha gerideki bir şeyi düzeltecekse bunu da endonükleaz keser. Yok eğer buradaki noktaya kadar eksonükleazle keserim gelirim diyorsa o da yine eksonükleaz çalışabilir. Dolayısıyla tam bir tanım istersek şeker fosfat backbone'u kırıksa o kırık uçtan ekso çalışabilir. Şeker fosfat backbone'u iskeleti kırık değilse kırmak için endonükleaz gerekir. Homolog rekombinasyon neden sadece S ve G2 fazlarında gerçekleşebilir? Çünkü bu homolog kromozomun tanımından geliyor. Homolog kromozom nedir? Şimdi bizim bir tane kromozom birimiz var. Anneden geliyor. Bir tane de kromozom birimiz var. Bu da babadan geliyor. Peki homolog nedir? Bu kendisinden bir tane daha kopya yaptığında buna homolog kromozom diyoruz. Ve bu kopya ne zaman buna yakın halde durur? O da sadece DNA replikasyonu sırasında. O yüzden de homolog kromozomunu bulabilmesi sadece S ve G2 fazlarında gerçekleşir. Hücre döngüsüne baktığımızda mitoz, G1, S, G2, DNA replikasyonu burada olacak. Sonra o replike olan kromozomlar şurada ayrılacak. Demek ki şu süre arasında sadece bulabilir. Homolog rekombinasyon sonrası maternal ve paternal kopyalardan gelen nükleotitler farklı ise ne olur demiş. Ve şuraya defterimizi çekelim. Şimdi burada birbiri arasında parça değişimi yapıyor. Ve loss of heterozygosity'de bahsettiğimiz gibi bir durum olabileceği gibi aynı zamanda işte şununla şunun arasında da veya bunlar bir araya geldiklerinde şu noktayla şu nokta arasında nükleotit farkları olabilir. O zaman şöyle bir şey oluşuyor.
Mesela burada T var, karşısında G var ve match etmedikleri için böyle bir şey oluşuyor. Bunu hücrede tabii ki de mismatch repair sistemi karşılar ve mismatch repair burayı tamir eder. Hangisini uzaklaştıracağı açıkçası belirli değil. Çünkü burada bir doğru yok. Yani bir hata yok çünkü. Birisi diğer homolog kromozomdan geldiği için sadece farklı bir versiyonu. Yine bu da loss of heterozygosity'ye yol açabilir. Homolog rekombinasyon neden sadece S ve G2 fazlarında gerçekleşebilir? Çünkü şimdi iki tane kromozomumuz var. Birisi anneden geliyor, birisi babadan geliyor. Ve bunlar birbirinin homoloğu. Ancak normalde hücrede bir arada değiller. Ne zaman bir araya geliyorlar? Bu kendisine bir kopyasını yapıyor, bu da kendisine bir kopyasını yapıyor. O zaman bir araya tutturulmuş oluyorlar. Dolayısıyla parça değişimi için kullanacağı template yakınına gelmiş oluyor. O yüzden de ne zaman yapılabilir bu? DNA kendisini duplike ettiğinde. Bu da hücre döngüsüne baktığımızda mitoz, G1, S ve G2 fazları var. Bu S fazının başında duplike ettiğini düşünelim. M fazında mitozda da ayrılacaklar. Böyle bir pencere içinde sadece gerçekleşebiliyor.